Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hayır anne, sen söyleyeceksin.
Söyle.
Okulu bitirdi. <laughs> Söyle.
Nasıl bitirdi? Evet.
Mezun oldu ve e, hayatında biri var. Arkadaşı ve ileriye dönük ciddi düşündükleri için sana okulu bittikten sonra söyleyeceği için
Sen tanışalım dedik yani.
Ben yok. Yani Hüseyin Bolt gibi koşmuşsunuz yani siz.
o oraya da
Benim tanışma şansım yok yani şu an yani.
Baba şimdi demiyoruz, iki üç hafta sonra olur.
Ne fark ediyor? Benim karşıma kimse getirme şimdi. Hazır değilim öyle şeylere.
Baba saçmalama.
hazır değilsin, vermeye hazır değilsin.
Asla değilim.
Baba
Tek söylüyorum. Bak şu an o modda değilim yani. Sen oğlun olsan mesela, kızın olsam okula anne isteyen var hani gideyim mi?
ben bir şey demezdim, tamam oğlum derdim, tamam kızım derdim. Tanışırsın, anladın mı?
Hani tanışamam.
Bu neden?
Hayır. Hazır değilim ya. <laughs> Ben hazır değilim. Hangi takımı tutuyor?
Adını bil bari.
Ya ha Ahmet ha Mehmet ne fark ediyor?
Mehmet doğru, Mehmet Hakan.